Jet Fillmore asla izin yapmaz. Ben de öyle.
Babam dedi ki kükrebol oynayamazsın çünkü çok küçüksün.
Kim ne derse desin ben Thorns'a girdiğimde saha kenarında olacaksın dostum.
Buster Thorns!
Merhaba, ben Will Harris. Küçüğüm ve büyüklerin dünyasındayım. Hayat zordu ama ben pes etmedim.
Sana inanıyorum ve sana sandviç yaptım. Yakala! Tüh, kısa düştü. Kusura bakma.
Küçüklüğümden beri tek hayalim profesyonel kükrebol oynamak.
Hadi!
Bu oyunda en vahşi hayvanlar en tehlikeli stadyumlarda yarışıyor.
Büyüdüğümde tıpkı Jet Fillmore gibi olacağım.
Sadece kükrebol oynamakla kalmayıp bu oyunu değiştireceksin de.
Bunca yıl sonra bile hayalimden vazgeçmedim. Ama tek bir sorun var. Küçükler oynayamaz. Bahse var mısınız?
Keçi seni fena tokatladı.
Hey Will!
Sen Thorns'un sahibisin.
Şu an tam da bu takımın ihtiyaç duyduğu kişisin. Takıma keçi mi alıyorsun?
O iyi. Selam.
Takımla tanışmaya hazır mısın?
Hey Jet, iyi misin? Burası boş muydu? O da ne?
<laughs> Sadece benim derim. Aha, Uno Reverse.
Sen buraya ait değilsin keçi. <laughs> Fazla küçüksün.
Hepimiz farklıyız ama bizi güçlü kılan da bu. Ve birlikte büyük işler başarabiliriz. Keyfimiz yerinde. Ha! Hey! Burası inanılmaz bir yer. Tuvalette televizyon kumandası bile var. Hijyenik değil ama çok havalı. Aa, dur dur. Aa, kötü tuvalet, kötü tuvalet.
20 Mart'ta sinemalarda.